Çocuklar ne yapıyorsunuz anneciğim?
Biz tablet izliyoruz. Ben de Ben korkuyorum.
Ay siz tablet mi izliyorsunuz?
Anne ben zombi oyunu oynuyorum.
Çocuklar ben markete gideceğim, tamam mı anneciğim? Siz evde akıllı akıllı oynarsınız değil mi ben gelene kadar?
Tamam.
Tamam, ben size dondurma alacağım.
Bak zombi oyunu.
Tamam anneciğim, bak ama sakın yaramazlık yapmayın, tamam mı ben gelene kadar? Akıllı akıllı benim gelmemi bekleyin, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi çocuklar, ben kapıyı kilitleyip gidiyorum, akıllı akıllı oturun. Hadi görüşürüz anneciğim, bay bay. Gideyim ben şu markete de. Çocuklar inşallah akıllı durur ben gelene kadar.
Annem gitti, evde yalnız kaldı.
Evet. Evet.
Aa, içeride dört tane küçük çocuk var. Gideyim de ellerindeki tabletleri alayım. <laughs>
Bu da kim? Baba gelmiş.
Evet.
Aa!
Aa, küçük çocuklar saklanmayın benden. Sadece tabletlerinizi almak için geldim. Gideceğim zaten, korkmayın benden. O tabletlerinizi bana vermeden asla gitmeyeceğim. Hey, sen küçük çocuk, çık o koltuğun altından hemen. O tabletini bana vermezsen asla evinizden gitmeyeceğim.
Anne, anne neredesin? Çabuk gel.
Anne, anne çabuk gel. Anne, anne çabuk gel. Anne çok korkuyorum. Artık gel.
Çocuklar çıkın saklandığınız yerden hemen, çabuk çıkın oradan. Tabletlerinizi bana verin yoksa gitmeyeceğim evinizden. Daha benim çok işim var, daha öbür çocukların tabletlerini de alacağım gidip. <laughs>
Al al şu tuvalete git.
Hadi verin bakayım o tabletleri bana çabuk. Çabuk verin, çok sinirlendim ben size. Verin tabletleri, gidiyorum ben. Verin o bütün tabletleri aldığıma göre artık gidebilirim. Tabletleri aldığıma göre artık gidebilirim. <laughs> Gideyim de öbür çocukların tabletlerini de alayım ellerinden. Hadi bay bay çocuklar, tabletlerinizi aldım gidiyorum. Marketten geldim. Bakalım çocuklar ne yapmış? Anneciğim ben geldim. Ben geldim. Anne. Aa çocuklar ne oldu size? Anneciğim neden ağlıyorsunuz siz? Kalkın, ne oldu çocuklar? Çocuklar ne oldu anneciğim, bir şey söyleyin. Korkutuyorsunuz bak beni. Bir markete gittim geldim, ne oldu? Kalkın anneciğim, kalk Nehir Sare. Damla kalkın. Eymen ne oldu anlatın bana. Ne oldu anneciğim?
Anne bizim Anne tabletimizi aldı.
Ne?
Çabuk.
Yiğit ne diyor Damla?
Aldı tabletlerimizi.
Anneciğim kim geldi ben yokken?
Mommy Long Legs.
Hii, İnanmıyorum, ben yokken Mommy Long Legs mi geldi? Tabletlerinizi mi götürdü?
Evet.
Aa, bütün tabletleri aldı gitti mi anneciğim? Çocuklar siz neden verdiniz ona?
Abi biz çok korktuk, o yüzden verdik.
Ay anneciğim inanmıyorum ya. Hemen demek ki takip etmiş, benim çıktığımı görünce mi geldi?
Evet.
Ben gider gitmez mi geldi hemen? Hii, çocuklar keşke polisi falan arasaydınız. Neden verdiniz tabletleri anneciğim?
Ama tabletlerimizde şey yoktu ki.
Aa, Nehir'in telefonu vardı. Keşke onu arasaydınız.
Aa.
Tüh, tabletler gitti. Ama o Mommy Long Legs'i ben yakalarsam çok kötü yapacağım. Takip ediyor hemen, ben evden gidince böyle sizi korkutuyor. Yaramaz Mommy Long Legs.
Tamam.
Yeter artık onun yaptığı ya. Tabletler de gitti.
Yüz kere geldi ya.
Buraya yaslanın.
Evet anneciğim, tabletleri keşke vermeseydiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Tablet de yok.
Onu bulup tabletleri alacağız.
Nasıl bulacağız anneciğim? O çoktan gitmiştir. Kesin başka çocukların tabletlerini almaya gitmiştir o.
Evet öyle dedi, başka tablet, çocukların tabletini almaya gideceğim dedi.
Hey, ben biliyorum ya, o zaten hep öyle yapıyor. O topladığı tabletleri ne yapıyor acaba? Kırıyor mu?
Ee, senin, senin almak için kırıyordu.
Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.